Bebeğini asla alet etmeyecek ve kimsenin beklemediği bir şekilde bebeğiyle birlikte ortadan kaybolacaktır. Bu ani karar konakta büyük bir şaşkınlık yaratırken Yonca'nın haline acıyan Tayyar da ona yardım etmeye karar verecektir. Tayyar, Yonca'nın peşine düşenlerden kurtulması için her türlü önlemi alacak ve ona "Ben senin bebeğine babalık yaparım, sen yeter ki huzurlu ol" diyecektir. Yonca'nın iz bırakmadan kaçması Beyza ve Nusret'in tüm planlarını alt üst edecek ve büyük bir karmaşaya neden olacaktır. Ortada bir bebek olmayınca Nusret ve Beyza çaresizce "Beyza bebeğini düşürdü" yalanını ortaya atmak zorunda kalacaklardır. Bu yalan kısa sürede herkesin kulağına yayılırken Hançer için de bir dönüm noktası olacaktır. Hançer, Beyza'nın hamile olmadığının ortaya çıkmasıyla Cihan ile Beyza arasında artık hiçbir bağ kalmadığını fark edecektir. Bu durum Beyza'nın konaktaki varlığını iyice anlamsızlaştıracak ve Hançer için artık sabrın sonu gelecektir.